İyi olmayan huylarını say desem, hemen, hemen içinizde on tane şu huyumdan, şu huyumdan, şu huyumdan memnun değilim diye sayacak var mı? on tane sayamam hocam. Kendinizle hiç ilgilenmemişsiniz arkadaş. Hiç, kusura bakmayın, içinizde bir firavun oturuyor. Bana sorun, yirmi beş tane anında sayarım. İçinizde bir firavun oturuyor. Kusura bakmayın. Egonuz başınıza bela olmuş. Çünkü kusurlarınızı hiç saymamışsınız. Zaten iyi adam kusursuz adam değil ki, kusursuz adam yok. İyi adam kusuru sayılan adamdır. Adam diyorum, cinsiyetçi dil diyorlar. Haklılar, ne diyeyim yani. İyi insan. Doğrusu dilimizi de düzeltmemiz iyi olur. Terbiye etmemiz iyi olur. İyi insan kusurları sayılan insandır. Kusursuz insan değil. Kusursuz insan yoktur. Eğer kusursuz pozu veriyorsa o başka bir şeydir. Allah şifalar versin, o hastadır. Poz vermemek lazım ya. Hayat sahicidir, film midir yani? Film kurgudur. Bir kurgu dünyasında yaşamıyorsa insan poz vermez. Poz vermeye itibar etmez. Poz vermemizi bekleyenlere de beklentisini karşılamaz ve ondan da bir şey beklemez. Başka kapıya gitsin. Poz verenler çok zaten. Baksanıza piyasa artist dolu. Yani senin beklentin artist olmam ise artist mi olayım? Kusura bakmayın, artist sanatçı demek. İngilizce budur. Sanatçı. Sanatçı olmak çok özel bir şey. Ben sanatçılara hep imrenmişimdir. Çünkü yetenek ister. Okuyarak olacağınız bir şey değil. Yetenek de Allah vergisidir. Sanatçı Allah'ın özel kredi açtığı insandır. Ama bu artist aslında tabii şey, biliyorsunuz kullanımı <laughs> biraz argo bir kullanımdır yani. Evet, sahte duruş. Poz da odur zaten.